Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün nasıl yok bir şekilde part 2 ile sizlerleyiz arkadaşlar. Part 1'i çok sevmişsiniz. 10K izlenme gelmiş ama pek like yok ama olsun arkadaşlar. Bugün part 2'de her şeyi çözeceğiz. Size 31 çekmenin kolaylıklarından ve rahatlıklarından bahsedeceğim arkadaşlar bugün. İlk olarak yararlarından başlayalım arkadaşlar. Yarar elinizdeki damarlar belirgin olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kol kasınız çıkar arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Şöyle kol kasınız çıkar arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Birkaç kötü yanı var tabii ki de arkadaşlar. Mesela sivilceler çıkabilir. Biraz sizi güçsüz kılar. Ama bütün yorgunluğunuzu alabilir arkadaşlar. 31 çekmeden önce ilk olarak yaslanın güzelce divanınıza, rahatlayın. Ve başlayın. Başladıktan sonra gözlerinizi yumun ve 5 dakika dinlenin. Ondan sonra gün boyu rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesi için like tuşuna abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.